Merhaba arkadaşlar. Ertuğrul Akar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Epidemic Sound'u tanıtacağım. Epidemic Sound e, platformunda neler yapabiliriz? E, içerik üreticileri, e, YouTuber'ları sevindirecek bir haberim var. E, bu e, platformda e, aynı şey gibi, Spotify gibi müzik e, paylaşıyorlar. Bu e, şarkıcılar, sanatçılar bu müzikleri YouTuber'lar, e, içerik üretenler bizler gibi e, bu şarkıları videolarında telifsiz bir şekilde kullanmak için e, videolarına ekleyebiliyorlar, yayınlayabiliyorlar. E, bu site o, e, o yardımı yapıyor yani şeylerine, e, insanlara ve içerik üreticilerine, genelde işte e, şeylere, YouTuber'lara falan olsun. Şimdi biz burada ilk önce e, hesap açalım. Start e, bu e, epidemic sound nokta com'u e, Google'dan giriyoruz. Ben internette şeyde YouTube açıklama kısmında veririm ben size burayı. Girdikten sonra e, yeniden hesap açalım. Start free trial diyoruz. Şimdi burada korkmayın, dokuz euro, on dokuz euro. E, şimdi ikisinden birine bassanız yeterli. Şunu bir deneyim. Olmazsa e, dokuz eurodan dene, dene, deneriz. Start free trial diyor. E, ondan sonra burada şey yazmamızı istiyor. E-posta adresimizi. Yazalım e-posta adresimizi. Şifre istiyor. Şifremizi de yazalım. Bir tane büyük harf istedi. Bunu da yazalım. Evet. Okudum, e, onaylıyorum sözleşmesi. O, on altı yaşından büyüğüm söz e, diyor. Burada onları tıklıyorsunuz. Sonra continue'a basıyorsunuz. Burada ne diyor? Ha, bir de nokta olsun. Bir de şey istemiş. Karakter. İsim diyor. Hemen yazalım ismimizi. Ondan sonra soyadı. Ha pardon, burası isim. Buraya YouTube kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Şirket isminizi istiyor burada.
Ee, buraya normal isminizi yazın. Şöyle hemen yazayım. Adres istiyor. City, hangi şehirde yaşıyorsanız e, onu yazıyorsunuz. Türkiye, posta kodu, tamam. Ondan sonra şurası, şu buton aktif olacak galiba. Ben şimdi şey yazayım, geleyim adresi. Evet, adresimizi de e, yazdıktan sonra e, kaydet ve devam ete basıyoruz. Sonra e, bir ay ücretsiz, yani otuz gün ücretsiz denemek için e, buraya bir e, ad soyad kart numarası girmeniz lazım. Ben PayPal'da e, kabul ediyorlarmış gördüğünüz gibi, ama Türkiye'de PayPal geçerli değil. Onu da söyleyeyim. Ne diyor? yirmi yedi Kasım iki bin yirmi ikiye kadar sizden ücret alınmayacaktır. İstediğiniz zaman iptal edebilirsiniz diyor. Ben şimdi buraya adımı soyadımı yazayım. Kartımı yazayım, geleyim sizlerle arkadaşlar. Devam edelim işlemlere. Evet arkadaşlar, e, kart e, numaramı da bilgilerimi de yazdım. E, şimdi onaylamak butonuna basıyoruz. Türkçe'ye çevirmişim ben. Bir dakika, İngilizce çevirelim tekrar. Confirm. Bu site İngilizce. Ve Welcome to Epidemic Sound diyor. Hoş geldiniz Epidemic Sound'a. Explorer müzeye basıyoruz ve işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi burada YouTube kanalının şeyini istiyor sanırsam. Bir Türkçe'ye çevireyim. YouTube kanalımın adını istiyordu galiba. Linkini mi istiyordu? Adını istiyordu sanırsam. Evet, adını istiyordu burada. Hemen yazalım YouTube kanalımızın adını. Zaten gördüğünüz gibi çıkıyor. Bakın YouTube kanalları otomatik olarak. Evet, benim kanalımda çıktı. Şunu tekrar İngilizce yapalım. Ee, şunu çevirelim. Ne diyor? Bu kanal biri zaten ücretsiz deneme için kullanıldı. Farklı bir kanal ekleyin diyor. Ha, ben bu bir kere açtığım için acaba yapamıyor muyum artık? Bir deneyelim. Yoksa Instagram korum ben. Fark etmez. Siz buradan YouTube korsunuz. Self e, şey diyoruz. Burada resend mail diyor. Size e-posta yollayacaklar.
Onaylamak için. Tamam. Onaylayalım hemen. Şuraya mı basacağız? Evet, buraya basıyoruz sanırsam. Tamam. Onaylandı mı? Bakalım. Sanki onaylanmamış gibi duruyor ama şu my account, benim hesabıma da bir basayım bakalım. Reset and mail diye dersek e, bir daha yolla, yollama demek bu. Bir daha yollasınlar. Bunu silelim. Evet. Şimdi olacak. Onaylandı şeyimiz, e, hesabımız. Burayı silebiliriz. Kapatabiliriz. Tamam. Şimdi ana sayfadan e, istediğiniz müzikleri kullanabilirsiniz. Ben şuradan gerçi şey de yapabilirim yani. Burası mıydı? Heh. Buradan şey yazayım ben. Instagram adresimi yazsam daha iyi olur. Şöyle. Sonra add it diyoruz. Tamam. Burası da güncellenmiş oluyor. Yeniden yükle diyelim. Buradan ana sayfaya basalım. Evet, gördüğünüz gibi şimdi içerik üreticilerin e, ürettiklerinizde e, bu müzikleri kullanabilirsiniz. Yalnız ben bende telif vermiyordu YouTube e, müziklerinin sonu, video sonlarında bu outro e, videosunun müzik ekliyordum buradan. E, benim otuz günlük e, ücretsiz kullanma hakkım bittikten sonra benden para istedi. İşte e, dokuz euro ne kadar yapıyorsa onu hesaplarsınız. O değil, şey, şeyi demek istedim. Bu sponsorlu bir içerik değildir. Onu da söyleyeyim. E, telifleri vermeye başladı. Yani artık YouTube'da da telif atıyordu yani. Bu site demek ki e, sanatçıların bazıları, e, ben öyle duydum, araştırdım siteyi. E, size daha iyi içerik sunmak için. Bazıları telif atmıyormuş yine. Devam ediyormuş. E, para istemiyormuş yani. Ama bazıları da hemen e, hesabınızın otuz günlük kullanım süresi doldu diye hemen telif atanlar da para isteyenler de oluyormuş. Ona da dikkat edilmesi lazım. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.